Evet arkadaşlar, bugün normal U S B'm var. Normal U S B. Onu birazdan deneyeceğiz. Şu anda şey içeride şey işleri var. Şey ailemin. Ondan sonra yani bu versus bu yapacağız. Ama bunu kullanmayacağım tabii ki de. Yoksa patlar bilgisayar. Ama şunu bir denemek istiyorum. Bunu hiç denemedim. Ee, aman dur. Heh. Ama şunu da merak ettiğim var. Bunu da şeyde deneyeceğim. Adaptörde deneyeceğim. Bunu da bilgisayarda deneyeceğim. Mutfağa gideceğim. Mutfakta yapıyorum çünkü ben her şeyi de biliyorsunuz. Counter Strike videolarını da ben hep mutfakta çektim. Ee, şimdi bunların özelliklerinden bahsedeyim. Bu netlesin. Bu Toshiba'nın netlesene lan. Netlemiyor arkadaşlar. Dur bekle. Heh. Toshiba'nın dört gigabaytlık U S B'si. Şöyle bir de China'dan yapılmış. Ben nereden bileyim. Bir de içinden şöyle şöyle sesler geliyor. Galiba içi biraz açık. Pa- parçaları çıkık. Bunu bu videoda e, bunu bu, bu videoda yapmaya çalışacağım. E, bilmiyorum yani. Bu normal dandik kullanmadığım bir e, şey adaptörün kablosu. Bu, bu zaten çalışmıyordu. Bunu yaptım. E, ondan sonra bilgisayarda denemedim. Çünkü bilgisayarımız çökebilirdi. Bilgisayara zarar verir falan yazıyordu Google'da. O yüzden ee, şey çok dokunmadım bilgisayarla, yapmadım bir şey. Ama şunu bir deneyeceğim çünkü hiç denemedim. Belki de bu videoyu ona oraya atarım, WhatsApp'tan oraya yaparım. Bu şeyden de şey atarım, dosyalardan da bilgisayardan YouTube'a yüklerim. Ama yani bilmiyorum. Birazdan e, annem salondan çıksın, yapacağız. Ve arkadaşlar elli, elli abone olursam canlı yayın açacağım. Canlı yayında da e, size bir yayın göndereceğim. Şey bunun şey mi? Normal U S B videosu mu yapalım? Yoksa canlı yayını mı? Yoksa U S B killer şeyi mi yapalım diyeceğim. Ee, onu onu bir yaparsanız ve elli abone olursa abone olursa bunu yayınlayacağım. Bu, bu niye böyle seçi şey yaptı? Neyse tamam. Kafa gibi gördü şunun ucunu.
Neyse. Birazdan biter annemin işi. Neyse. Bahsetmeye başlıyor, devam edeyim. Bunun yapımı da gelebilir. Ya, yapımının gelmesini istiyorsanız bu bu e, beğeni istemiyorum. Sadece e, görüntülenme gelsin. Şey e, ne diyeceğimi unuttum lan, neyse. Yani şunu denememi istiyorsanız e, bin görüntülenme olsun. Şunu denememi istiyorsanız elli like olsun. elli like, başka bir şey istemiyorum. Neyse birazdan deneyeceğiz. Ama şu biraz tehlikeli gibime geldi. O yüzden kullanmayacağım ilk başta bahsettiğim gibi. Bu zaten baksana markası ne bunun amına. Gözükmüyor. Dur ters tutuyorum. İberi. Bu nasıl bir marka amına? Toshiba bile bin basar buna lan. Toshiba Toshiba bak. Bitecek inşallah işi. Ve onuncu dakikalarda işi biter yani diyeyim. Şunu şey ben şey video videodan önce denedim adaptörle. Şey sahte adaptör olduğu için bir şey olmadı ama gerçek adaptörde deneyeceğim. İnşallah gerçek adaptörde de olmaz çünkü e, benim olacak. Benim başka adaptörüm yok. Telefonu telefonum e, başka adaptör şey yapmıyor. Neyse tamam. İşte öyle. Bunu gerçek adaptörde deneyeceğim. Bunu da bilgisayarda deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben mutfağa geçiyorum. Bilgisayara geçeceğim. Sonra da prize geçeceğiz. Tamam mı? Bekleyin. Evet arkadaşlar geldik. Bilgisayarımızı da açtık. Arkadaşlar WhatsApp, WhatsApp açıldı. Hiç korkmayın. Taktım arkadaşlar. Şöyle yanıp yanıp sönüyordu. Tamam. Dosyanın yöneticisini açıyoruz hemen. Pardon, orada kalmış. Dosya gezgini pardon açtım. Arkadaşlar çevireceğim. İnşallah sıkıntı olmaz diyeyim ama neyse. Bu klasör boş. Evet arkadaşlar ben burayı temizlemiştim. Bu klasör boş diyor. Ama şey yapmak istediğimde klasör ekleyeyim. Mesela klasör nasıl? Bir dosya. Dosya.
Ve Evet. Ee, şey bunu kendime yollamam gerekiyor. Bu videoyu yaptıktan sonra kendime şey yapmam gerekiyor. Bu ne? Devamı. Seçenekler. Öğeleri açma dost. İptal. Lego Sessonera. Lego Sessonera. Scoopy Papa. Tun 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 tun. Lego Sessonera. Ra. Lego Sessonera. Scooby Papa. El tun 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 tun. El tun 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 tun. Lego Sessonera. Ra. Scooby Papa. El tun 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 tun. El tun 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 tun. Lego Sessonera. Ra. Scooby Papa. El tun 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 tun. Tun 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 tun. Lego Sessonera. Ra. Ben ne diyorum ama. Neyse. Arkadaşlar hiçbir şey yok. O yüzden kapatıyorum. Bir de bu videodan sonra e, yayın açacağım. Yayın açacağım. Evet. Yayın açacağım. E, ve arkadaşlar hı, yayın açacağım. Yayınlarım arkadaşlar bilgisayarı bir şeyler oluyor. Ne gözükmüyor? Ha, kırılma şeyi. Neyse. E, yayın açacağım. E, şey mi deneyelim diyeceğim. Normal şu U S B'yi mi? Şu anda killer, U S B killer yanımda değil. E, U S B killer mı diyeceğim. İki dakika arkadaşlar bekleyin, şöyle bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ee, ben video, videoyu kapatmak zorundayım. Ee, şey ben zaten videodan sonra yayın atarım. Hiç şey yapmayın. Neyse görüşürüz. Sonra da Counter Strike, Counter Strike bir altı mı yoksa Minecraft mı diye açarım. İlk önce U S B'leri deneyeceğiz. Sonra da oyunlara geçiş yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.